Kalp sağlığıyla ilgili aslında daha önce bir sıkıntı yaşamamış kişiler herhangi bir rahatsızlığını nasıl anlayabilir? Bunun bir belirtisi var mıdır?
Evet.
Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bununla ilgili de sizden biraz bilgi alabilirsek.
Evet. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Kalp hastalığıyla ilgili her zaman maalesef belirtiler ortaya çıkmayabiliyor. Hepimiz duyuyoruz, biliyoruz ani ölümler. Ani ölümlerin %80'i kalp ve damar hastalıklarıyla ilgili ortaya çıkıyor. Ve bu ne demek? Daha önceden hiçbir şikayeti olmayan bir insanın şikayetlerinin başlamasıyla birlikte bir saat içinde kaybedilmesine ne diyoruz? Ani ölüm diyoruz. Bu özellikle biraz önce de sorduğunuz gibi gençlere daha sık görülüyor ve her zaman belirti vermiyor. Kalp hastalıkları özellikle damarla ilgili hastalıklar dört şekilde ortaya çıkıyor. Bir grup hasta ani ölüm dediğimiz grup oluşuyor. Bu <clears throat> kalp krizi geçirenlerin %10, 15, 20'sini oluşturuyor. Yine diğer bir grup %30-35'lik bir grupta şikayetler, problemler daha önceden ortaya çıkıyor. Bunlarda ne tür şikayetler oluyor? Bunlarda olan şikayetler zorlandığı zaman yürürken, merdiven çıkarken, koşarken, strese girdiğiniz zaman özellikle soğuk havalarda ve tok karnında eforla ortaya çıkan göğüste baskı, yanma, sıkışma. Ve bu çarpıntı da tabii ki, tabii çarpıntı da önemli.
Çarpıntı var mıdır?
Bir kalp şikayetidir. Özellikle kapak hastalıklarında da çok sık görülür. Çarpıntı demek kalp seslerinin hasta tarafından nahoş bir şekilde duyulmasına diyoruz. Başka durumlarda da olabilir ama kalp hastalıklarında da çarpıntı bir belirtisi olabilir.
Ritimsizlik gibi.
Ritim düzensizlikleri. Şimdi bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Hastanın biraz önce de konuştuğumuz gibi risk faktörleri çok önemli. Yani belirli risk faktörleri olan şikayet, özellikle eforla ortaya çıkıp istirahatte geçen ağrınız varsa muhakkak ve muhakkak doktora gitmelisiniz. Bu çok önemli.
Yani insanlar aslında kendini birazcık dinlemeli.
<clears throat> Kesinlikle.
Değil mi?
Biraz dinlemekle de kalmamalı. Birkaç kuşak geçmişine de bakmalı. Benim ailemde büyük annem, babam, amcam, dayım neden öldü? Kalp hastalığı yaygın mı ailenizde? Anjiyo olan, balon stent olan hastalar ailenizde çok mu? Yani buna baktığınız zaman bunlarla birlikte eğer şekeriniz varsa, kolesterol, yüksek tansiyon varsa, spor yapmıyorsanız, stresli ve sağlıksız besleniyorsanız o zaman ne demektir bu? Siz de bu işe adaysınız. Risk faktörlerinin artmasıyla birlikte hastalığın daha erken ortaya çıktığını ve gençlerde ortaya çıkan krizlerin biraz önce de siz de söylediğiniz daha ölümcül olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü hastalık tedricen damarlar tıkandıkça kollateral dediğimiz damarlar gelişiyor kalpte.
Ana damarlar tıkansa da yandan gelişen kollateraller kalbin beslenmesini ve krizin önüne geçilmesini sağlıyor. Genç yaşta bu kollateraller oluşmadığından oluşan krizlerde kalpte ne yapıyor? Ani ölüm.
Kaldıramıyor mu?
Tabii ki. Yani yan damarlar açılmadığı için o bölge, yani tıkanan damarın büyüklüğüne ve o damarın beslediği alanın büyüklüğüne bağlı olarak kalpte hasarlar oluşuyor.
Kalp krizinin şiddeti var değil mi hocam?
Kesinlikle hangi damarla ilgili olduğu. Çünkü kalp iki ana damar. Bu ana damar da bir ağacın dalları gibi bir sürü dal ve dalcıklara ayrılarak kalbi sarıyor. Ama iki ana damar ve eğer sol ana damardan kriz olursa hiç şansınız yok zaten ana damardan. Ama ana damarın dallarından olursa o damarın beslediği alana göre. Şimdi şu bahçeyi besleyen mesela hortumlar düşünün. Eğer ana hortum tıkandığı zaman bahçenin büyük bir bölümü devre dışı kalır.
Zarar görüyor.
O zaman ne olacak? Ya kalp yetmezliği gelişiyor, şoka giriyorsunuz. Ya ani ölüm gelişiyor, kalbiniz birdenbire fibrile oluyor. Eğer ritimle ilgili problemler de ortaya çıkabilir. En önemli ölüm nedenleri de zaten ritim problemidir. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Gelişmiş ülkelerde şu şok cihazı, elektroşok cihazı insanların kalabalık olarak yaşadığı merkezlerde, yerlerde şu elektroşok cihazı bulunduruluyor.
Evet.
Özellikle okullarda, askerlerde, hava alanlarında bu çok çok önemli.
Çünkü ilk müdahale çok önemli değil mi?
Yani müdahalenin zamanı çok önemli. Şimdi İstanbul trafiğinde kriz geçiriyorsun. Kalbin fibrile olmuş. 5-10 dakika zamanın var. Hastaneye gideceğim. Tanı konulacak, şok yapılacak. Yani bu artık çok şey bir şey.
Evet. İlk kaç dakika önemli diyebiliriz?
Bizim için ilk 5 dakika çok önemli. Eğer böyle bir durumla karşılaşıldığı zaman hemen tabii ki hazırlıklar yapılmalı ama oradaki insanlar müdahaleye başlamalı. En azından bir kalp sesini dinleyebilirsiniz, bir nabzını kontrol edebilirsiniz. Eğer nabız alınmıyorsa yine bir suni solunum, bir masaj çok önemli.
Evet.
Yani en azından belirli bir merkeze götürünceye kadar masaj yaparsanız efektif bir masaj hastanın hayatını hatta yarım saatte olabilir. Ciddi masaj da bize gelip 40-45 dakikada geri dönen bir sürü vakalar oluyor. Ama panik içerisinde bağırdım, çağırarak, yıkılarak hasta hiçbir şey yapmadan o trafiğe girerseniz zaten biliyorsunuz ki beyin 10 dakika kan almadığı zaman geriye dönüşümsüz bir şekilde fonksiyonlarını kaybediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra biz kalbi çalıştırsak da artık bildiğiniz gibi bitkisel hayat dediğimiz duruma hasta geçiyor.
Evet.
Bu da daha da kötü bir durum. Onun için Yani
Bu vesileyle de aslında insanların bu ilk müdahale konusunda da bilinçlenmesi gerektiğini tekrar buradan Sağlık Zamanı ekibi olarak da vurgulamış olalım.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle polislerin, işte o bölgedeki yani sağlıkçıların, sağlık dışındaki bir sürü bu konuda eğitilmiş insana çok basit şeyler. O elektroşok cihazını burada bile ben bir tane elektroşok cihazıyla şurada sağlık ocağını almıştık. Bir sürü insanın hayatını kurtardık. Orada fibrile oldu kalbi oynarken çaktık döndü yani.
Ne mutlu.
Sonra götürüp stent taktık. Yani neticede bunlar çok ilk müdahale çok çok önemli.
İlk müdahale. Evet. Çok teşekkür ederiz Mahmut Bey.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlatıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İzleyicilerimiz de bence bol bol bilgilendi bu bölümle de. Bypass'ı konuştuk. Kalp krizinin belirtilerini konuştuk. İlk müdahalenin önemini konuştuk. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizi evinizde ağırladınız. Riva'dayız. Mis gibi bir hava var. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben size teşekkür ediyorum. Yine bekliyorum.
Çok sağ olun. İnşallah.
Yani ne zaman isterseniz
<laughs> Alıştık artık gelmeye. İnşallah tekrar geliriz.
kamerasız da bekliyorum.
<laughs> Tamam, çok mersi.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.